Bir insan hayatı boyunca kendisine vereceği en büyük hediye olarak görüyorum bunu. Çünkü yaşadığımız hayatta zorluklarla karşılaşıyoruz ve bunlarla nasıl baş edeceğimizi maalesef bilemiyoruz.
Farkındalığım oluştu. Düşünce yapılarım değişti.
Çok güzel şeyler öğrendim Kemale Hanım'dan. Değişik metotlar öğrendik. Ee, nasıl yapabilirizin sorusunu cevaplayan değişik metotlardı.
Hayatımda işte o çaresiz anlar vardır yani bir şey yapamayacaksınız, edemeyeceksiniz, kilitlendiğiniz yerler var. Yani o anda herhalde ben bu enerjime sarılacağım.
İki günlük eğitimde çok bize aktarılan çok değerli bilgiler oldu.
Burada aldığım eğitimle beraber günün sonunda gerçekten dışarıdan gelen negatif enerjilere, e, negatif düşüncelere karşı nasıl davranmam gerektiğini öğrendim diyeyim.
Şifayı kendi kendimize verebileceğimizi e, öğrendim Kemale Hoca sayesinde.
Bilgi ve deneyimin oldukça yoğun olarak aktarıldığını tecrübe ettim.
Çektiğimiz acılar ve durumlarla savaşmak yerine onların farkına varmak, onları kabullenmek, sonra da çözüm yoluna girmeyi öğrendim.
Hem bu negatif enerjileri e, üzerimden temizlemenin yolunu öğrenmek, hem de dediğim gibi kendime şifa vermek adına bu eğitime katıldım.
Kendime yaptığım en büyük hediye diyebilirim.
Nasıl şifalandırmam gerektiğini kendimi, özbenliğimi, öz saygımı, bunları öğrendim.
Eğitim başından sonuna kadar bize oldukça sağlam bilgiler yükledi.
Bu eğitimde yoğun emeklerin, zahmetlerin, yoğun bilgi birikiminin var olduğunu gördüm.
Ve çok farklı bir ben olarak bu kapıdan çıkıyorum.
Eğitimi aldıktan sonra çok farklı bir boyuta geçtiğimi hissettim. Yani sanki içimde var olan bütün olumsuz enerjilerin benimle beraber yani akıp gittiğini resmen onları hissettim. Yani çok kendimden bilmiyorum geçer gibi oldum.
Bundan sonraki eğitimlere inşallah katılmayı düşünüyorum.
İyi olmak istiyorsanız, mutlu olmak istiyorsanız, insan gibi yaşamak istiyorsanız mutlaka siz de gelin.